Hoppa. <laughs> Araban ne kadar güzelmiş. Kim aldı sana oğlum bunu? Hı? Aslanım benim.
Böyle ağırdan aldığına göre konuşacağın konu da ağır galiba. Annemler birazdan gelir. Çıkar bir an önce ağzındaki baklayı.
Ceyda, bitirelim artık bu saçmalığı.
Hangisini?
Bu aptal evliliği.
Bu muydu yani konuşacağın? Boşanma konusunda ben artık bir şey söylemiyorum biliyorsun. Mahkeme gününü bekleyeceğiz. Bakalım hakim ne karar verecek?
Niye ısrar ediyorsun ki? Bitti işte. Hiçbir şekilde dönüşü yok bunun. Niye sürdürmeye çalışıyorsun hala? Ne bekliyorsun benden?
Yeni bir şey söyle. Yeni bir şey.
Bak ev verdim sana. Para verdim. İstersen daha fazlasını da veririm.
Ne o? Piyango mu vurdu?
Anlaşalım. Bir miktar belirleyelim. Al paranı. Avukatla da konuşalım. Dava gününü öne çekelim biraz. Boşanalım. Bitsin artık bu işkence.
İşkence gibi gelmiyordu sana. Ne yaparsan yap umurumda değil diyordun hani. Ne oldu? Niye celallendin birden? Ne bu acele?
Sıkıldım artık. Bitsin.
Doğru cevap. Leyla ile yeniden bir araya geldiğin şeklinde olabilir mi acaba?
Yok öyle bir şey.
O zaman başka bir kadın var.
Yok. İster inan ister inanma. Ama yeter artık, ben çok yoruldum.
O zaman davayla boşanmayla falan uğraşıp da yorulma. Dinlen dinlenebildiğin kadar. En kötü ihtimalle 3 yıl sonra mecburen boşayacak hakim. Bekle.
Ceyda, lütfen. Böyle yaparak bir şey elde edemezsin.
Biliyorum.
Niye inat ediyorsun? Bırak, boşu boşuna vakit kaybediyoruz ikimiz de. Ayrılalım, herkes kendi yoluna yürüsün gitsin.
Bana doğruyu söyle. Niye birden boşanmayı gündeme getirdin?
Söyledim.
Bak, söyle. Makul bir sebebi varsa boşanacağım. Söz.
Başka bir sebebi yok. Sıkıldım işte. Artık yetti.
İyi, ben sıkılmadım daha. Annemler gelecek hadi. Söyleyeceklerim bittiyse git. Karşılaşmayın. Şimdi bir de onların suratını çekmeyeyim.
Birkaç gün şehir dışında olacağım. Düşün taşın. Döndüğümde tekrar konuşalım.
Bakalım. Konuşuruz.
Gidiyorum oğlum. Hadi hoşça kal. Hadi bay bay. Usludur. Üzme anneni.
Gider ayak güldürdün beni bak.
Gelince konuşacağız. Gerçekten sürdürmek çok anlamsız.
Güle güle.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Evet. Şimdi hoş geldiniz diyebilirim artık.
Hoş bulduk. Saatler olsun, çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Evde boyunca zamandan kazanıyorum.
Çok güzel olmuş annem. Eline sağlık.
Sana da kahve yapayım mı?
Yok kızım otur. Ben sonra çay koyarım, içeriz hep birlikte.
Biz öyle uzun boylu kalmayacağız.
Ateş almaya mı geldiniz canım siz de? Aa, Ferhunde, Cezerye'de ikram etsene Gülşenlere.
Aa sahi, getir getir.
Ay çok kalori, ben yemem.
Çok güzel ama Mersin'den getirdim.
Aa, Mersin'e mi gittiniz?
Cenazeye gittim geldim ya.
Aa, kim öldü?
Ay.
Aa, hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk.
Anneciğim.
Ah. Canım.
Nasıllar? Umut nasıl?
İyi iyi, hepsi iyi.
Yeni resim çektiniz mi?
Oh, dur Ayşe, çok yoruldum. Babanız nerede?
İçeride.
Hadi gel anlat. Umut'u dinleyelim.
Bir elimi yüzümü yıkayayım da geleyim. Gir içeri. Geç çabuk. Ben sana ne diyeyim Leyla? Ben sana ne diyeyim? Edepsiz. Duyarsa ölür baban. Vallahi ölür. Ne yapacaksın?
Doğuracağım.
Merhaba.
Erken gelmişsin.
Evet. İşçiler biraz canımı sıktı.
Ya. Bir yüzümü yıkayıp geleyim konuşalım.
Tamam.
Annem geldi babacığım.
Öyle mi? Hayriye?
Efendim canım.
Heh, pardon, tuvalette miydin? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Böyle olmaz. Kendi başına karar veremezsin. Dinle beni.
İlkini kaybettim. Bunu kaybetmek istemiyorum anne. Ne olursa olsun doğuracağım.
Leyla. Aa, nasılsın canım? Elimi yıkarken Umut'u konuşuyorduk Leyla'yla.
Ne yapıyor fındık? Keşke kokusunu da getirebilseydin yanında.
Çok tatlı, çok.
<laughs> Dur geliyorum şimdi, konuşuruz.
Yürü. Yürü.
Peki nasıl olacak? Etrafa ne diyeceğiz ha? Babana ne diyeceğiz asıl babana?
Oğuz boşanıncaya kadar söylemem.
3 aya kalmaz karnın çıkar. Nasıl saklayacaksın?
Ne oluyor ya? Mutfağa kapandınız fısır fısır.
Yok bir şey canım sizde. Aa. Geliyoruz. Hadi. Oh.
Umut Bey gece iyi uyuyor mu?
Uyuyor maşallah. 9'da koyuyorsun. Gece memeye kalktığında bile bir gözü kapalı emiyor.
Maşallah.
Ay sabahları da cin gibi açıyor gözünü. Hemen basıyor yaygarayı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.